Maman bitmiş, acıktın mı sen? Az bir şey sabret, abla getiriyor şimdi, tamam mı? Bak şimdi <laughs> mama vereceğim diyor, nasıl koşuyor. Aşkım çok mu acıktın? Ama burada birazcık var, onları yiyebilirsin. Aşkım maman yok. Bak bunları yiyebilirsin birazcık. Hadi bunları ye biraz. Linda bu kırıntıları yiyebilirsin. Yenisini mi istiyorsun? He? Ha, yeni mama mı istiyorsun aşkım? Tamam, abla almaya gitti. Birazdan getirecek, tamam mı? Ne oldu Linda? Aşkım mama kabına gidiyorsun da tamam, ablan getirecek bebeğim. Ay kurban, yok orada maman, yok yok getirecek. Hadi birazcık bundan yiyelim gel. Gel bundan yiyelim gel aşkım. Bundan yiyelim, getirecek bebeğim. Çok mu acıktın sen? Of yerim ben seni. Çok mu acıktın? Seni de öperim aşkım, gel. Bundan birazcık yiyebilir misin? Neden sen kırıntıları yemiyorsun? Ha? Neden kırıntıları yemiyorsun? O senin kırıntıların, yemiyorsun.
Beni de öp.
Uy, aşkım gel seni de öpeyim. Güzel kızım. Oh. İki tane güzel kızım. Bir de ablamız var. Üç tane güzel kızım var benim. Çok acıkmış bu.
Anne.
Bunları yemiyor, görüyor musun Bera? Yenisini ver bana diyor. Tamam, ablamız getirecek. Şimdi yenisini vereceğim ben sana.
Anne.
Tamam mı?